Gençler merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Yazılılarınız, sınavlarınız, denemeleriniz. Umarım her şey istediğiniz gibi gidiyordur arkadaşlar. Şimdi biz yazılıdan önce, yani şu an Nisan'ın hangi aydayız? Mart'ın sonlarındayız. Nisan'ın ilk haftasında tüm okullar ikinci yazılılara geçecekler. İkinci yazılılarda da zaten eşitsizlikler, mutlak değer, üslü sayılar ve köklü sayılar ağırlıkta çıkacak. Bazı okullarda oran orantı problemler de çıkabilir ama şu an Nisan ilk haftasında genel olarak yazılılarda çıkacak konular bunlardır. Üslü, eşit, köklü, eşitsizlik ve mutlak değer konuları. Yani belki oran orantı da olabilir dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar mutlak değerin tanımı ile soru çözümüne başlayacağım. Kazanım testi 14'te kalmıştık zaten. Bunları tane tane çözeceğiz. Birinci soruyla bir başlayalım. Bu arada bir hatırlatma yapayım. Kanalımı eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayalım arkadaşlar. İlk gelen videolardan, videoyu ben yayınladığımda ilk bildirimlerden sizler haberdar olur. İlk sizler izlemiş olursunuz. Böylece hızlı bir soru çözümü de yapmış olursunuz arkadaşlar. O zaman birinci sorudan başlayalım hemen. Şimdi mutlak değerin tanımı neydi? Bir sayının başlangıç noktasına olan uzaklığına. Yani mutlak değer mesafe ya da uzaklık demektir arkadaşlar. Mesafe bir diğer adıyla uzaklık ya da uzunluk demektir. Yani her zaman pozitif çıkar. Ama bu cümleye çok da güvenme. Şimdi eksi 5 dışarı nasıl çıkacak? Tabii ki de artı 5 diye. Artı 3, 3 diye çıkar. Araya toplama işlemi. Artı. Önce mutlak değer içerisinde bir halledelim. Bak 2'den 2'yi çıkar 0. 0'dan mutlak değer dışına yine 0 olarak çıkar. Bunları da toplarsan cevabı bulursun. 8 çıkacak. Doğru cevabın Denizli. Bak bu çok basit bir soruydu. Gel bakalım şimdi ikinciye bakalım. Önce içeriği bir hallet. Ondan sonra o sayıyı bul. Dışarıya çıkart mutlak değer dışına. Şimdi eksi 1 bölü 2 ile 1'i toplarken bak burayı tane tane yapıyorum senin için. Ben eksiyi yukarıya yazarım genelde. Artı buraya da 1 bölü 1 dersem. Burayı da payda eşitledik. O zaman eksi 1 bölü 2 ile burayı çarptığında 2 bölü 2 mi geldi? Evet. Toplarsan ne geldi burası? 1 bölü 2 geldi. Mutlak değer içerisinde götürüp 1 bölü 2 yazacaksın. Artı. Burayı da artık pratiğe dökelim. Hatırlarsın pratikte şöyle yapıyorduk. 3 kere 2 6. 6'dan 7'yi çıkartırsan burası da eksi 1 bölü 2 geldi. O zaman bir dışarıya artık çıkarma işlemine başlayalım. 1 bölü 2 ne diye çıkıyor? 1 bölü 2 1 bölü 2 diye çıkar. Sakın eksi deme bak. Artı eksi eksi artı diye çıkartmıyorsun. Her sayıyı, her gerçek sayıyı, reel sayıyı pozitif olarak çıkartacaksın. Eksi 1 bölü 2 o da artı 1 bölü 2 diye çıkar. Paydalar zaten eşit. O zaman payları toplarsan 2 bölü 2'den cevabı 1 bulursun. O zaman götürüp Edirne'yi de işaretlersin. Oldukça güzel bir soruydu bu da.
Şimdi bak sana bir şey diyeceğim. Matematik çok gıcık hocam, hiç sevmiyorum diyenler için kulaklarını aç. Gerçekten evet. Bak bu konuda hak veriyorum size. Neden? Şimdi ben mutlak değeri işlerken, hani ben öğretmen olarak yine derste bunları anlatırken de zorlanıyorum. Şimdi bu öğrenci 8. sınıftaki köklü sayıları hatırlamıyorsa, hiç işlememişse buradaki 3'ten kök 5'i çıkarma işlemini yapamayacak, zorlanacak. Yani mutlak değer 2 konu sonra 2 ünite sonra olduğu için sen burada mutlak değer sorusu sorarsan tabii ki de öğrenci afallar. O yüzden bak ben sana burayı tane tane anlatayım. Az çok hatırlarsın mutlak değeri. Şimdi hangi sayı kök dışına 9 diye çıkar? Yani ben buraya bir sayı yazacağım ve o da dışarı 3 diye çıksın. Hangi sayıydı o? Kök 9 değil mi? Kök 9 gerçekten 3 diye çıkmaz mı? Evet. Peki kök 1 neye eşitti bu arada? 1. Hatırla. Mesela kök 4. Kök 4 ne diye çıkar? 2. Hani bunları biliyor musun? Biliyorsun. Süper. Bak gel şimdi. 3 mü kök 5 mi daha büyük? Önce bunu bir ayırt edelim burayı. Ben 3'ün yerine kök 9 yazarsam, şimdi bak kök 9'dan kök 5'i çıkartırsan büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıkarttığın için bura ne olacak? Pozitif olacak. Doğru mu? Doğru. Pozitifse ne diyorum? Olduğu gibi çıkart. Yani hatta şöyle yapayım. 3 eksi kök 5 diye yazıyorum. Bunun cevabı 3 eksi kök 5 çıktı. Peki kök 1 yerine kök 1 yerine kök 1 yazarsan kök 5 daha büyük kök 1'den, yine büyükten küçük çıktığı için pozitif bir sayı kalır elinde. O yüzden bu da olduğu gibi çıkar. Yani araya artıyı koydum. Şuradaki artıyı kök 5 eksi 1 diye çıkarttım. Eksi kök 5 artı kök 5 ile sadeleştiler. 3'ten de 1'i çıkartırsam cevabı buluruz. O da 2 çıkacaktır. Şimdi bunun bir tık daha zoru var. Gel. Bak şimdi. Dördüncü soru. 2 mi daha büyük, kök 6 mı? Sen 2 yerine kök 4 yazabilirsin. Bu da zaten kök 6. Kök 4 daha küçük, kök 6 daha büyük olduğu için. Şimdi küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkarttığın için burası negatif olacak. Önce işaret kontrolü yapılır. Yani mutlak değerin içindeki ifade şu iki çizgi var ya, şu iki çizgi. Şu mutlak değer çizgileri. Arada yazan ifade neyse orayı bir kontrol et. Eksi ise eksiyi dağıt. Artıysa olduğu gibi çıkart. İçeride ne yazıyorsa aynısını yaz sen de. Şimdi bak eksi olduğu için burası eksiyi dağıtıyoruz. Artık mutlak değer dışına çıkarttığın için mutlak değer çizgilerini yazmaman gerekiyor. Eksiyi dağıtırsan eksi 2 artı kök 6 oldu. Peki burası negatif değil mi? İçeride nasıl bir sayı var? Eksi kök 6 var. O zaman negatifse eksiyle çarpacaksın. Şu eksiyi koydum. Eksiyle eksiyi çarptığın için burası da artı kök 6 yapar. Buradaki çıkartma olan eksiyle önündeki artıyı çarparsan da eksi olmayacak mı? Evet. Buraya artı demiştik. Orayı belirgin bir şekilde yazayım. Aman karıştırmayalım. Eksiyle artıyı çarptın, eksi kök 6 oldu burası da. Artı kök 6 eksi kök 6'yı götürdüğü için cevabı da eksi 2 bulacağım. Doğru cevabım Denizli olacaktır.
Evet, 5. soru. Mehmet sayı doğrusu üzerinde başlangıç noktasına olan uzaklıkları eşit olan A ve B noktalarını işaretliyor. Başlangıç noktasına eşit uzaklıktaysa ve ikisinin arasındaki mesafe 12 birimse demek ki burası 6 birim. O zaman burası da 6 birimdir. Yalnız bak B sayısı artı 6 iken bu sıfırın sol tarafında olduğu için A sayısı da eksi 6'dır. Doğru mu? Evet. İfadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi götürüp A yerine eksi 6, B yerine de artı 6 yazarsak. Şimdi sen buraya eksi 6 yazdığında bu nasıl çıkacak? Artı 6 diye. Bak gerçekten de doğru mu? İyi izle şimdi. Eksi A yazmış oraya. A'nın yerine sen götürüp eksi 6 yazarsan bir de bunun önünde eksi 6 var. Doğru değil mi? Çarp bunları ne etti? Artı 6 yapar. Doğru mu? Zaten artıyı yazmasan aynısı. Doğru. O zaman birincisi kesinlikle doğru. Peki mutlak değer B yerine de kaç yazıyordum? 6 yazıyordum. Hatta artı 6 yazayım istersen. O da dışarı 6 diye çıkar mı? Evet. B yerine 6 yazarsak sağlar mı? Sağlar. Bu da doğru. A ile B'yi çarparsan. Şimdi A ile B'yi bir çarpalım hemen. A yerine kaç yazıyorduk? Eksi 6, B yerine de artı 6. Eksi 6 ile artı 6'yı çarparsan ne gelir? Eksi 36 gelir. Burada artı 36 demiş. O yüzden bu kesinlikle yanlış olacağı için doğru cevabım 1 ve 2 Ceyhan olacaktır. Evet, 6. soruyla devam edelim. Bak çok güzel ve çok sağlam bir sorudur. Hatta 2012'de ya da 13'te çıkmış TYT'de, yani YGS o zamanlarda, YGS'de Yüksek Öğretimlere Geçiş Sınavı. O zamanlarda çıkan bir soruya çok benziyor. Bak seninle beraber bir çıkmış sınav sorusu çözüyoruz. Gözünü dört aç, dikkatli dinle. Şimdi sen bu x'i karşıya atsan, bu arada x ve y gerçek sayılar için olduğuna göre mutlak x eksi artı mutlak y eksi x eksi 4 ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. X'i karşıya at demiştik. Evet attım, tamam. Y eksi x diye geldi. Burada da ne kaldı? 3 kaldı. Yani y eksi x 3'e eşittir. Peki ben sana şimdi şunu soracağım. Bak y eksi x yerine x eksi y kaça eşittir diye sorsam ona da eksi 3 dersin. Şimdi iyi tekrar ediyorum. X'i karşıya attım, eksi x diye geçti. Y eksi x oldu. O da 3'e eşittir. Y eksi x 3'e eşitse x eksi y de eksi 3'e eşittir. Bura artı 3 ise burası da eksi 3 olacaktır. Burayı anladık mı? Tamam, anladıysak o zaman devam ediyorum. Bak x eksi y gördüğüm yere eksi 3 yazıyorum. Hemen götürüp şöyle eksi 3 artı y eksi x gördüm burada. O zaman onun yerine de artı 3 yazıyorum. Bir de burada eksi 4 var. Önce sen şuraya ve buraya ne yazacağını bulduktan sonra götürüp yerlerine yazdın, yerleştirdin yani. Çıkart bakayım şimdi eksi 3 dışarı nasıl çıkar? Artı 3 diye. Evet. Burası eksi 1. Zaten o da artı 1 diye çıkmayacak mı? Evet. 3 ile de 1'i topladın. Cevabı buldun. Cevabım da 4 çıktı. O yüzden Edirne'yi işaretledik. Böylece mutlak değerin ilk testini de seninle beraber bitirmiş olduk.
Bundan sonra kazanım testi 15 var. Yine mutlak değerin tanımıyla ilgili sorular var. Ne demiş ünlü bir matematikçi? Matematikte tanımı evde hanımı unutmayacaksın. Evet gençler, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.